Doktoruyum. Ekmek. Dediler ki hocam biz size güveniyoruz. E ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na büyük kocaman kocaman bakanlar oturuyor, bilmem kimler oturuyor. E, rapor vermek için oturdum. Her türlü ekmeği, her türlü şeyi, verileri inceledim. Ondan sonra ortaya çıktı ve böyle ve, ve sunum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sunum buydu. Böyle başlıyordu. Arkasından da sonra sağlığımız bozuldu. Ve bakın nur içinde yatsın, bin dokuz yüz kırk altı kitabı bulursanız mutlaka okuyun. Ağustos'ta geçen sene kaybettik. Oktay Akbal. Çok değerli bir insan. Hastalıklarımızın temelinde çocukların, bebeklerin, nenelerin, dedelerin, hepimizin, neneler, dedeler bizden çok daha sağlıklı yalnız, onu da söyleyeyim. Temel neden ekmek ve yüksek kan şekerimiz. İnsülin etkisiyle dolaşanı uzaklaştırır.
Benim şeyim değil, bakın.
Bu ne? Şey ne diyor? Burada harmful diyor. Büyüttüm biraz. Şey, bildiğimiz toz şeker. Üstüne ne koymuşlar? Bakın. Harmful. Çünkü zehir. Trigliserit yağlarına yani iki artı ikiye doğru yavaş yavaş geliyoruz. Benim kilom var, veremiyorum. İşte sebebi bu kardeşim, veremezsin eğer sen bir dilim dahi yesen. Veya ben çayı şekersiz içemem dersen. Veya her sabah meyve suyu içmek mevzuda Dünya Sağlık Örgütü'nün raporu var.
iki bin altı.
Büyük bir toplantı yapıldı İstanbul'da. Bizim o zamanki Sağlık Bakanı Sayın Recep Akdağ'ın da yedirin altında imzası var. Rapor var elinde. Üç tane çok önemli maddeyi burada size söyleyeceğim. Bir, Dünya Sağlık Örgütü'nün lafları. Diyor ki, Türkiye'de kişi başına iki yüz kilo ekmek tüketiliyor. Dünyada en çok ekmek ülke, tüketilen ülke. Bir. İki, Türkiye'de en kötü ekmek üretiliyor. Ben söylemiyorum. Üç. Üçüncü madde. Türkiye'de ekmek tüketimi azaltılırsa bütün hastalıklar da yüzde otuz azaltılır diyor. Azalır diyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporu.